Herkese merhaba arkadaşlar, TMS Game'e hoş geldiniz. Yeni La Liga uzatmaları arkadaşlar eklendi ve FC Mobile TV'de yeniler eklenmiş arkadaşlar. Burada La Liga'nın maçlarının özetlerini izleyebiliyoruz. Çok enteresan bir şekilde. Yani burada maç özetlerini paylaşmışlar arkadaşlar La Liga'ya özel. Galiba bu full böyle kalacaksa güzel olur yani. İspanyol oyuncular için buradan direkt maç özetlerini izleyebilirler. Aslında güzel bir şey olmuş. Şimdi yeniliklere geldiğimizde bizi ilgilendiren kısım burası arkadaşlar. Çünkü burada şöyle tam ekranımızda yapalım. Burada La Liga paketimiz geldi arkadaşlar. Fotoğraflarında da zaten göstermiştik dün. Bugün incelemeyi unutmuşuz. Bir onun paket açılışını yapalım. 99, 103, 104, 107 gen arası paketimiz 10.000. Uzatmalar fişine bir şöyle hemen deneyelim bakalım kim gelecek. Bir de yüklenirse. İnşallah şöyle 104 ile 107 gen arasında bir isim verirse çok daha iyi olur bizim için. 20 gün içinde bitiyormuş arkadaşlar bu arada bu. Ve her gün yenileniyor. Evet bakalım La Liga'dan, evet maksimum 101'lik oyuncu verdi. Yani bu bizim için kötü oldu.
Şu mağazaya gidelim. Şu günlük paketimizi açalım. Sonra uzatmalara geçelim. Bundan mı açalım? La Liga paketi gelmedi mi lan? La Liga paketi gelecek diyorlardı. Aha gelmiş. La Liga'dan mı açalım? Kotneo mu La Liga mı? Kotneo mu La Liga mı? Aa, burada 500'e açabiliyoruz. Biz La Liga'dan açalım bence diyeceğim de. Burada 500'e, burada da 2000'e. 2000'e ne var mesela? 2000'e ooo 2000 cevhere yalnız var ya. 103 107 gen arası, bir de 95 107 bize giderdi. Oradan 103 çıkardı. Neyse. Biz bir La Liga'dan açalım abi günün ilkini. Ver şuradan bana bir antin kuntin bir şeyler. Geliyor, hazır mıyız? Gönder bakayım La Liga'ya. Gönder bakalım La Liga'ya. Kim geliyor? İspanyol. Çok şaşırdım. Sağ bek. Real Valladolid'dan 101'lik Mingueza. Hiç lazım değildi. Yani hiç lazım değildi. Yapacak bir şey yok. Neyse biz uzatmalara geçelim. Evet arkadaşlar, açılışlarımıza bir devam ediyoruz. Şimdi La Liga'dan önce bir açalım. Sonra bir şu, hatta önce bir şuradan açalım. Sonra La Liga'dan açalım. Bir devam edelim bakalım. Haydi bakalım buradan kim gelecek. Hadi bir Kod Neon'dan ver de keyfimiz yerine gelsin. Aynen verdi. 4000'i geri verdi.
Ya bunu buraya versene geri ya. Gideceğiz şimdi oradan alacağız. Şurayı bir yapalım. Oraya gidelim. Hadi oğlum bir La Liga'dan güzel bir şey ver be. Ayarla oradan bize ortaya karışık. 101'lik Sandro geldi. Bir haltımıza yaramaz. Şunu bir daha yapalım. Ben oradan inancım var ya. Şimdi bu 101'lik adam mağazada satabiliyoruz mu? Şimdi yani arkadaşlar bu arada şurada Cevher şeyi var lan. Burada bu maçları izleyince bize Cevher mi verecek? Bak Cevher amblem var. Bilmiyorum. Bize verebilir. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Verirse 102 107 genelse bir şey yapacağım. Verdi. Bari jetonumu geri vereydin lan. Şöyle bir ücretsiz. Bu ne ya? 25'e. Ücretsizini de bir açalım. 99'luk belki bir isim gelir. Evet abi. King'imizi aldım. Şimdi ben şunlara da bakacağım arkadaşlar. Merakımdan bakacağım. Şu adamı mağazada satsak. Şunlar ne mesela bunlar? Bize cevher veriyor mu? Evet. Bir dakika boyunca izlersek bize cevher verecek. Buradan ban yer miyiz?
Such an exciting table up and down.
Neyse ben burayı sansürlerim. Bakın kaç cevher verecek onu bekleyeceğim. Maç özetini veriyor da keşke Türkçe spikerle verseydi. Oldu. Bir de adamla Türkçe spiker yapsın sana özel değil mi? Ben burayı kesmeyeyim. Dur. Şuraları sansür koyarız da şimdi bir keseyim abi. Şu bir dakikalı olsun. Kaç cevher veriyor ben onu merak ediyorum. Yüksek cevher veriyorsa izleriz abi her hafta böyle ya. Sıkıntı yok yani. Ha, düşük veriyorsa da bilmiyorum. Yani şu an 2892 bizim. Verirse bir 200. Bir de günlük paketten açarız. Güzel bir paket açılış videosu olur yani. 6. Hadi 5. 4. Yani bir dakika izleyince veriyor. Maç özeti kaç dakika mesela? Neyse. Aldım. 200 cevher verdi lan harbiden. Ya sen nasıl bir kralsın iyi be. 200 cevher veriyormuş arkadaşlar. Evet şimdi. Öncelikle